Merhabalar Babatorik izleyicileri. Dünya Kupası Avrupa Elemeleri B grubunda son hafta maçında Bulgaristan Çek Cumhuriyeti'ni ağırlayacak. 4 takım çok yakın sırada. Yani Bulgaristan, Danimarka, Çek Cumhuriyeti ve Ermenistan dörtlüsü 13, 13, 12, 12 puandalar sırayla ve ikincilik için aralarında kıyasıya bir yarış var. Şimdi Bulgaristan Çek Cumhuriyeti maçıyla Danimarka Malta maçları aynı saatte başlayacak ve açıkçası İtalya'nın da Ermenistan'la oynayacağını ve o maçı çok büyük olasılıkla kazanacağını düşünürsek, çünkü torba avantajı için de onlar kazanmak için çıkacaktır içeride. Ermenistan'ı bir kenara bıraktığımızda kalan 3 takım aynı anda oynayacak ve ben o nedenle biraz takımların temkinli davranacağına inanıyorum. Çünkü diğer maçlardan gelecek skorlar önemli. Hani Danimarka öncelikle zaten Bulgaristan'ın üzerine çıkması için Bulgaristan kazanması halinde fark atması gerekiyor vesaire. Böyle hesaplar var grubun içinde, averaj hesapları. O nedenle ben bu maçta önereceğim bahis ilk yarı sıfır bahsi olacak. Bence iki takım da biraz defansif oynayacak. Önce diğer maçı bekleyecek. Çek Cumhuriyeti belki ikinci yarıda atacağı bir golle gruptan çıkmayı kovalayacaklardır bence. O nedenle ilk yarı 0 diyorum. Sürpriz olarak da 0'dan 2 denenebilir ama bence çok düşük bir ihtimal. Bence Bulgaristan içeride Çek Cumhuriyeti'ne bu maçı bırakmayacaktır. Hani bir sistem konuda yüksek oranlı olması için 0'dan 2 denenebilir ama benim öncelikle önereceğim bahis ilk yarı 0 bahsi.